Şevket, hadi çocuğum.
Tamam anne. O parayı bana ver dedim Ferhunde.
Saçmalama ya. Tamam, bugün götürüp vereceğim Oğuz'a, anladık.
Ya daha önce de böyle söyledin, başıma iş açtın. Ver o parayı, ben götüreceğim. Başka türlü içim rahat etmeyecek.
Vermiyorum, hadi bakalım.
Ya Ferhunde.
Ay yeter ya, çok üstüme geliyorsun Şevket. Vermiyorum işte, vermiyorum. Enayi miyim ben? Hem altınlarım gitti hem parayı vereceğim. Yok ya. Altınlarım gelmeden bir kuruş vermeyeceğim. İşte o kadar.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Oğlum kahvaltı.
Acelem var anne.
Beni götürecekti.
Seni Necla götürür ablacığım.
Götürürüm.
Günaydın. Yine karantina bölgesi olmuş burası. Merak etmeyin, ben kahvaltı mutfakta ederim. Yüzümü görmezsiniz.
Ne biçim laflar ediyor şuna bak.
Ben de evimde bu lafları duymaktan hiç memnun değilim Hayriye. Kavga, gürültü, huzursuzluk. Hiç istemediğim şeyler. Şimdilik sabrediyorum. İnsanlar anlasınlar diyorum. Huzurum kaçmıyor değil, tabii kaçıyor. Ama sonra diyorum ki kendi kendime. Karga bet sesiyle haykırıyor diye bülbül ötmekten vazgeçer mi? Geçmez.
Karga ha? Göstereceğim ben size bülbülü kargayı.
Ay ilahi, nereden buluyorsun bu lafları? Çok yaşa. <laughs>
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun babacığım.
Afiyet olsun.
Abim bir şey mi unuttu acaba? Aa, Leyla'ymış. Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Gel içeri gel.
Kızım hoş geldin. Oh kuzum.
Anneciğim. Ablacığım.
Hoş geldin.
Ayşe. Abimi gördüm gelirken. Arabayla gidiyordu. Yanında da Sedef vardı. Ne iş? Günaydın Ferhunde abla.
Yanında Sedef mi vardı?
Hı, galiba. Gideceği yere götürüyordur herhalde. Baltayı taşa vurduk galiba.
Hadi Ayşe, biz çıkalım ablacığım. Geç kalıyoruz. Hadi.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kaplama alanı.
Oğuz çok üzgündü. Bütün gece uyuyamadı.
Meltem yapmamıştır canım. Nereden biliyorsunuz?
Evet. Gözünüzle görmeden kimseyi suçlamayın.
Meltem yaptı belli baba. Dün de çantamdan para eksildiğini hissettim. Önemsemedim önce. Bir yerde düşürdüm zannettim. Şimdi düşününce o aldı diyorum.
Hasta çocuk hasta. Görüyor musun?
Niye böyle yapıyor orası daha önemli.
Oğuz şimdi konuşmaya gitti. Bakalım anlatırsa neden yaptığını öğreneceğiz.
Yavrum, hoş geldin canım.
Hoş bulduk anacığım. Meltem nerede?
Uyuyor oğlum. Ne oldu?
Ne uykusu bu böyle?
Oğuz ne oluyor evladım? Oğuz! Sen almışsın öyle dedi.
Kalk bakalım. Kalk. Kalk.
Ne oluyor ya? Abi?
Bunlar ne Meltem? Bunlar ne dedim?
Ay Allah korusun ya Rabbim, çoluğumuzdan çocuğumuzdan ya Rabbi. Ay neler var.
Amin. Ben biraz çıkıp hava alayım.
Al yavrum al. Ay. Oh.
Leyla, telefonunu bir dakika verir misin?
Al. Ne oldu?
Benimki kilitlendi kaldı. Kendine gelemiyor.
Yine bir şeyin peşinde.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar.